Merhaba, Logo Mind Navigator Excel eklentisi üzerinde oluşturulan raporlar web'e yayınlandıktan sonra yayından kaldırma işlemi iki şekilde yapılabilmektedir. İlk olarak web'de yayınla menüsü altından yapılabilir. Yayınlanmış olan raporlar işaretli olarak gelir ve durumu yayınlandı olarak gözükmektedir. Yayından kaldırmak için seçili olan alanı tıklıyorum. Bana onay mesajı veriyor. Ee, onaylıyorum ve durumunun yayından kaldırılacak olarak değiştiğini e, görüntüleyebiliriz. E, ileri diyerek tamamlıyorum. E, yayından kaldırma işlemi web'de yayınla menüsü altında bu şekilde tamamlanmaktadır. Bir de web raporları yönetim menüsü altından yapılabilir. Yayından kaldırmak istediğiniz raporun e, üzerine gelip e, raporu sil dediğinizde e, bu raporu yayından kaldıracaktır. İzlediğiniz için teşekkürler.